Merhaba arkadaşlar, Pokemon Mystery Dungeon Explorers of Sky'da birlikteyiz. Feugo IronWorks olarak. Şimdi en son ne olmuştu? En son işte Team Skull'ı öğrenmiştik. Bunların lideri Skuntank'mış. Daha sonra Chatot diyor ki herkes diyor bugün size işe başlamadan önce bir anonsum var diyor. Size guildimizin yeni müttefiklerini tanıtayım diyor. Müttefik mi? Hmm. Kim olabilir ki? Hmm, çok merak ediyorum onların kim olduğunu. Hey, buraya gelin lütfen. Tahmin ettiniz değil mi? Oo, bu koku da ne böyle? Ay, kokmuş peynir gibi kokuyor. Kokuşmuş peynir gibi kokuyor. Hmm, bu iğrenç bir koku dostum. Evet, iğrenç bir ses çıkardım. Bu onlar. Bu üçü bizim yeni partnerlerimiz. Ha ha ha. Ben Koffing.
Ben de Zubat'ım, memnun oldum.
Ve ben de onların lideriyim. Adım Kara Murat. Ay, adım Skuntank. Oh. Adım Skuntank. Bunu hatırlasanız iyi olur. Özellikle siz ikiniz. <laughs> Ham, siz önceden tanışıyor muydunuz? Hmm, bu işleri daha da kolaylaştırır. Bu üçü bize yeni çırak olarak katılmıyor. Sadece bizim bir sonraki maceramızda destek olarak katılacaklar. Ne? Neden bu kadar şok oldun ki? Chatot, efendim bu önemli değil. Onlar her zaman böyle aşırı tepki gösterirler. Ha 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 ha. Hmm, o zaman tamam. O zaman Guildmaster kararını versin. Kararını verdi diyor. O bu üç Pokemon'un bizi macerada daha güçlü yapacağına karar verdi diyor. İşte artık birlikte çalışacağız falan diyor. Bu üçlü birkaç gün bizimle birlikte yaşayacak. Sadece kısa bir süre, sürede olacak diyor. O yüzden onlara misafirperverliğinizi gösterin çocuklar diyor Chatot. Hmm, Chatot bu kokuyu almadı mı acaba? Hmm, Guildmaster bu kokuya nasıl dayanabiliyor? Umarım bu macera yakında biter. Tamam, herkes şimdi işinin başına dönsün. Horray! Bu da ne? Ruhunuz nerede? Şaka yapıyor olmalısın. Bu koku varken nasıl mutlu olmamızı bekliyorsun ki? Bu ses de ne? Yomta! O Guildmaster, onun siniri artıyor.
Eğer Guild Master çok sinirlenirse bu olayın sonucu çok korkunç olur. Herkes çabuk, lütfen neşeli olun yoksa bizi zarar göreceğiz. Hadi herkes işin başına. Horay! Herkes işinin başına döndü. Guild Master manyak bir insan. Spastik bir insan. Ha ha ha! Tanıştığımızdan memnun oldum. Ho ho ho! He he hey! Köylüler. Hmm. Onlardan şüpheleniyorum. Acaba yine ne planlıyorlar? Dikkatli olsak iyi olur Crash. Oh, siz ikiniz. Bugün tahtadan bir, birkaç görev yapın, tamam mı? Bu gerizekalılar burada arkadaşlar. Tahtadan ben birkaç görev yapacağım. Waterfall Cave'den görev yapabilir miyim? Yapabilirim ya. Başka var mı? Tamam, dört tane görev alıyorum. Biraz zor olacak. dört, beş, altı, yedinci kat. Takıma takıma da Pokemon alıyorum. Herkes koku hakkında konuşuyor. Members. Anorit bir level. Anorit'i almıyorum. Tangela'yı alıyorum. Daha sonra Waterfall Cave'e doğru gidiyorum arkadaşlar. Evet. Ya, görevi çekmenin bir anlamı yok. Bir sonraki gün görüşürüz. Ben siz de bir gün geçirin. Görevde fail oldum. Kendimi pek fazla geliştiremedim. Yanıma bir tane Barboach katıldı. O da geri zekalı saldırıya uğradı ve yenildi. Artık yemeklerde o üçlü de var. Üç tabak boştu ya. Skuntank, Koffing, Zubat üçlüsü de var yemeklerde. Bu gece uyuyoruz. Evet, şu an gece. Bir olaylar olacak kesin. Hmm. Daha yeni yemeği yeni yedik ama biraz daha yemek lazım bize ya. Benim karnım asla doymuyor. Hmm, hepsi yataklarına gitmiş olmalı. Hadi biraz yemek bulalım. Ne? Hmm. Guild'in yani klanın deposuna bakalım. Belki bir şeyler bulabiliriz. Hmm, bu düşünceyi sevdim şef.
Hadi onları bulalım.
Sonraki sabah. Kalkıla sabah oldu. Hayvan oğlu hayvanlar. Günaydın Crash. Pep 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 sevlemeye gerek yok. Ve üç Smiles for Miles. Tamam Pokemon'lar iş zamanı. Alright. İkiniz. Aa, bugünkü göreviniz işte Larder yemek bulma, yemek bulmak diyor. Doğru. Bazı e, gizemli sebeplerden dolayı klandaki depodaki yemekler azalmış. Ve mükemmel elmalar yok olmuş. Acaba onları kim almış falan. Sizce kim aldı? Hmm. Her neyse. Bizim şu anki görevimiz Guild için yemek bulmak. Mükemmel elmalar. Mükemmel elmalardan bahsediyor Çetet, Chatot. Onlar büyük ve lezzetli elmalarmış. Ve Guildmaster'ın en sevdiği yemekmiş. Eğer onlar olmazsa Guildmaster manyaklaşırmış. Uyuşturucusu gibi bir şey herhalde. İşte o yüzden Guildmaster manyaklaşacağı için onu bulmamız lazımmış. Bize güvenebilirsin falan diyor. Apple Woods'ta bulabilirsiniz diyor. Lütfen fail olmayın diyor. Tamam. Apple Woods'a gidiyoruz arkadaşlar. Ve bizi izleyen üç tane Ha- Hanzo var. Hmm, onlar sanırım yemek aramaya gidiyorlar. Aha, çünkü biz yemekleri yedik. Yaşasın falan diyor. İşte kafalarında her türlü pislik dönüyor. Bizle uğraşacaklar yani. Klana geri dönüyorum. Pokemon alacağım. Grimer yakaladım bir tane. dokuz level. Saldırılarına bakalım. Poison Gas, Pond, Harden, Mudslap. Grimer iyidir. Çünkü Apple Woods'ta kesinlikle bitki Pokemon olur ya. Bu kadroyla gidelim. Hadi gidelim o zaman. Apple Woods. Yani burası Apple Woods'a giden yol olmalı. Chatot'un dediğine göre işte ormanın derinliklerine gitmeliyiz Crash. Orada mükemmel elmalar varmış. Hadi onları arayalım. Arkamızdan da bu şerefsizler geliyor. Hmm, onlar hızlı gidiyor'a benziyor. Hadi onlara yetişelim. Apple Woods birinci kat. O Kejon dükkanı. Param sıfır değil mi? bin dört yüz gaymem var. Bir şey almalı mıyım? Bir şey bırakmalı mıyım? Bırakacak da bir şey yok. Kolay gelsin Kejon abi. Burmy adamım. Bubble. Kat iki.
O elma. Mükemmel olmasa da büyük bir elma. Hoppip. Saçma bir Pokemon, hiç sevmem. Tail Whip yaptı. Pound. Mystery Dungeon inanılmaz bir şekilde seviliyor yani. Stadyumun yerinde olduğu için mi bilmiyorum ama. En sevilmeyen serimiz Avatar. En az izlenen seri. Mystery Dungeon çok tutuluyor. Gerçi ben de oynarken keyif alıyorum açıkçası. Protect yaptı ya. Kaç tur sürüyor acı? Hayvan ya. Tamam, Burmy'yi de def ettik. Caterpie seni küçük ufaklık. Kat üç. Bu dev. Bu devi severim ya. Roserade oluyor gelişince. Fena bir Pokemon. Diamond takımıma almıştım her zaman. O Butterf-, Butterfly bizi mahveder. Kesinlikle bizi mahveder. Grimer gidici. on iki canı kaldı. Geri zekalı ardın yapmaya devam ediyor. Grimer Meftah. Oh my god. Stun Spore yedik. Lotad da çarpıldı. Parası yenilmeyelim. Pound. on altı canım kaldı, lanet olsun. Tamam. Parasının işini bitirdik. Via Seed ne lan? Special defansını ve defansını mahvediyormuş rakibin. Yani kötü bir şey. Oha ya, hayvani Pokemon'lar var. Beşinci kat. Burası O P bir yer ya. Power Band. Bunu Luke'a verebilirim sanırım. Altıncı kat. Su olunca ben sudan gidiyorum, takım dağılıyor. Oo, kombi. Kombiniz hayırlı olsun. İğrenç. Kombiyi severim ama. Vespiquen sağlam bir Pokemon. Defense Order, Attack Order, Hell Order. Bayağı iyi bir Pokemon. Yedinci kat. Villalı. Mahvoldu. Oha. Gloom çıktı direkt. Pound.
Oha hayvan. Oran beri var mı? Yok. O zaman bubble yapalım ki kritik vursun. Bir zahmet. Oğlum öleceğim ben lan. sekizinci kat. Gummy. O zaman onu yemeliyiz. Beni koruyun abi, yoksa öleceğim harbi. Neyse canım artıyor hızlı hızlı. Gloom'u rahatsız etmek istemeyiz değil mi? Ben nereye gidiyorum hacı ya? Treecko bizi bırakma dostum. Oha bu bizi mahveder. O bir Gloom. Evet. Görüşümüz, görülmezliğimiz azaldı. Mesela Double Team gibi şeyleri yok ediyor Sweet Scent. Abi bir Power Band daha. Güzel. Şu an ihtiyacım yok ama olsun. dokuzuncu kat. River Seed olsun lütfen. Lanet olsun. O Weedle. Şimdi ayvayı yedik işte. Tutmayın küçük enişteyi. Heal set. Hams. Oha Deli Beedrill. Deli Beedrill bizi mahveder. Adamsın Lotad. Exeggutor. Pound. Pound. onuncu kat. Deli Beedrill. Pound. Güzel gidiyoruz abi. Yellow Gummy. Gummy'leri sadece ben yiyeceğim. Ha ha. Dünyadaki bütün gummy'ler benim olacak. Four Fear Orb bulduk. on birinci kattayız. Oha. Brick Break bulmuş Paras. Bende de vardı galiba. Depoda vardı. Bir band daha bulduk. Twist Band. Hem defans hem hata arttırıyor. Yok, defansın ve atan düşmesini engelliyordu. Paras. Geber. on üçüncü kata gidiyoruz. Evet. Deep Apple Woods. Yani olayın kopacağı nokta. Hmm, sanırım en son ilerleyebileceğimiz yer burası. Öyle değil mi Crash? Daha sonra çevreye bakınıyoruz saf saf. Chatot'un söylediklerine göre mükemmel elmalar burada bulunuyor olmalı. O Crash şuraya bak. Hmm, şu ağaca bak. Orada mükemmel elmalar olmalı.
Peki bu elmaları nasıl alacağız? Ha ha ha! Çok kolay alacaksınız. O bunu kim dedi?
Anne.
Ho ho ho. Adamlar ağaca saklanmış. Yuh. Unutmuştum ben burasını. Ne? Siz. Ha ha ha. Kuru kafa takımı hizmetinizde. Hehehe. Neden bu kadar uyuşuklandınız sizi gerizekalılar? Biz burada elmalarla piknik yapıyorduk ve sizi bekledik. Neden bu kadar bekle beklediniz ki gerizekalılar? Ne? Hmm, sanırım onlar elmaları yemiş Crash. Ve ağaçta birkaç tane bırakmış. Hadi bunları yenelim ve mükemmel elmaları alalım. Bizi yenmek mi? Ne kadar da kabasınız. Biz size yardım etmeye gelmiştik. Ne? Bu elmaları nasıl alacağınızı sanıyordunuz ki? Bu kadar kolay olamazdı. Beni izleyin. Hı-hı. Oo, mükemmel elmalar. Gördünüz mü? Ben size ne dedim? Hadi hadi alın. Mükemmel elmaları alın ve guild'e gidin. Klana gidin. Ha ha ha. Hehehe. Sorun ne? Onları almayacak mısınız? Biz çok hoş davrandık ve size yardım ediyoruz burada, bakın. Kesin yine bir numaralar çeviriyorsun seni gerizekalı. Beni tekrar kandıramazsınız. Oo, küçük beyefendiye bak, atarlanmalar başladı. Ah, ne can sıkıcı bir durum. Haklıyım. Hmm, bu bizi biraz üzdü. Ne yap ne yapabilirsiniz ki? Yapabileceğimiz tek bir şey var. Sizin kıçınızı guild'den tekme, tekmelemek ve mükemmel elmaları guild'e götürmek. Hmm. Bugün birileri... Evet, konuşamadım. Bugün birileri çok atarlı galiba. İlk tanıştığımız zaman bir yaprak gibi titriyordun seni küçük budala. Doğru. O zaman titriyordum. Ama şimdi beş fırın ekmek yedim. Halen daha korkuyorum ama bu sefer kaybetmeyeceğim. Bu sefer sırtımı dönüp gitmeyeceğim. Öyle olsun. Aa, cesaretini takdir ediyorum ama biz, bize karşı bir şey yapamazsın budala. Dikkatli ol Crash. Bir şey deneyecekler. Ha ha ha. Bakalım bu hata nasıl yansıtacaksınız. Koffing, senin zehirli gaz kombonu kullanacağım.
<laughs> Zubat'a bakın beyler. O bu iğrençti. O Crash. İyi misin yavrum? O memnun oldum iyi olmana. Hı. Aa! Beni unutmuşlar. Gerizekalı. Oo, yine kıçımızı tekmelediler, tekmelediler. Ne kadar üstün bir koku. Halen daha burnum sızlıyor. O elmaların oldu. Aa, gitmişler. Onlar onların hepsini yedi mi acaba? Hepsi gitmişse artık yapacağımız bir şey yok dostum. Hadi klana geri dönelim. Burada kaydedelim. Ne? Göre, görevde başarısız mı oldunuz? Ciddi misiniz? Ha, şimdi ben ne yapacağım? Gerçekten şimdi ben ne yapacağım? Yapabileceğimiz bir şey yoktu. Skuntank ve onun... Sessiz olun. Sizin mazeretlerinizi duymak istemiyorum. Of. Bana seçenek bırakmıyorsunuz. Bu akşam size yemek yok. Ne? Ama çok önemli bir görevi mahvettiniz. Ağzına sıçtınız görevin. O, o yüzden ceza olarak size yemek yok. Ama sizden bir şey duymak istemiyorum. Beni bu görevi mahvetmekle çok üzdünüz zaten. Şimdi bunu Guildmaster'a raporlamalıyım. Ve bunu raporlarken Guildmaster çok <laughs> yapıyor. Adam panik oldu lan bizim yüzümüzden. Yemekten sonra onu söylerim. İkiniz de sonra benim yanıma gelin. İşte Guildmaster'ın öfkesiyle yüzleşmek istemiyorum falan diyor. O yüzden ikiniz de gelin sizi salaklar. Bu bir emirdir. Bugün yemekte biz yokuz beyler. Orada izliyoruz lan garibanlar. Üzüldüm lan şimdi. Harbi yazık bize. Hey! Bana mükemmel elmalar getirdiniz değil mi? Teşekkürler. Um, efendim aslında bunu söylemek çok zor ama şey... Ne? Sorun ne? Um, doğruyu söylemek gerekirse bu iki tane ahmak aa, görevi mahvetmişler ve elma getirememişler. O yüzden hı, anlıyorum. Anlıyorum anlıyorum sorun değil. Herkes kazanacak diye bir sorun yok. Kötü hissetmeyin, kötü hissetmeyin. Ama peki diğer elmalar nerede? Efendim açıkladığım gibi diğer elmalar yani söylemek gerekirse Şu an elimizde olan mükemmel elmaların sayısı sıfır. Oh. Bir tane bile yok. Yani Guildmaster, onlarsız idare etmeniz lazım. Yani böyle işte. <laughs> Guildmaster, Guildmaster. Oo, sanırım ağlayacak. Ha, hayır. Ha. Adamın ne, ne biçim bir öfkesi var. Oha, mekan sallanıyor. <laughs> Gözlerinizi koruyun. Ne? Tartışmayın, sadece yapın. Aa! Oha, adam havaya uçuracak. Sizi rahatsız ettiğim için özür dilerim. Elmaları getirdik. Ne? İşte elmalarınız. Lütfen bunu arkadaşlığımızın bir ödülü olarak kabul edin efendim. O, bunları benim için mi getirdiniz? Teşekkürler. Arkadaşlar, arkadaşlar. O, çok çok teşekkür ederim. Çok kibarsınız. Hey siz ikiniz. Burada salak salak dolaşmayı kesin. Sorun değil, sorun değil. İşte biz klan için çok yararlı olmayı falan tercih ediyoruz falan diyor işte. Sizin iyiliğinizi bu şekilde ödüyoruz falan. Direkt yalakalıklar. Siz çok king Pokemon'larsınız ya. İşte gerçekten king adamlarsınız falan diyor. İşte biz sizden ilham alıyoruz falan diyor işte. Gerçekten maceraya katılmak istiyoruz. Şu an geç oldu işte. O yüzden yatacağız. Yarın görüşürüz. Teşekkürler arkadaşlar. Yine gece oldu. Zaten gece. Ama şef, neden o gerizekalılara yardım ettik? Neden elmaları geri verdik ki? Sadece onları izleseydik olurdu yani. Aynen, ben de böyle düşünüyorum. Aha, stratejik olarak düşünemiyorsunuz çekirgeler. Neden ilk oraya geldik? Neden buraya geldik ki? Macera için, öyle değil mi? Yani sonuçta bu adamlar macera, macera için buraya geldiler. O yüzden hile hurda kullanarak Wigglytuff'ın bize güvenmesini sağladık. Oo, şimdi anladım. Ama dünyanın en ünlü klanına karşı dikkatli olmak lazım. Wigglytuff koca bir bebekten başka bir şey değil. Neden, neden herkes ondan korkuyor anlamıyorum. O sadece salağın teki. Eğer macerada hazine bulursak, o hazineyi alıp kaçacağız. Anladım. Ha ha ha, plan harikaymış. Hehehe.
Skuntank'ın Skuntank'ın takımı yine bizi mahvetti. Ama iyi ki Wigglytuff bize kötü davranmadı. Ama sonuçta yemek yemedik. Bugün çok aç hissediyorum. Aç olduğunu biliyorum ama sanırım uyumak en iyisi olacak. İyi geceler Crash. Yarın konuşuruz. Bir sonraki sabah. Arkadaşlar bir sonraki sabaha geçmeyeceğim. Bölüm yeterince uzadı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.